Kudret hiçbir yerde yok abi.
Çık.
Abi.
Ne var?
Ben razıyım ya. Sokak çocuğu olmaya da razıyım. Her şeye de razıyım. Fazla fazla hak ettim ben bunu. Gördün değil mi dün gece Yakup abinin halini? Benim yüzümden. Damla'nın kaybolmasına da ben sebep oldum. Ne bileyim yani ben fark etseydim erkenden o adamlara haber verseydim ya da başka bir yoldan gitseydim bunlar olmayacaktı. Abi
Sen ne arıyorsun burada?
ben elini öpmeye geldim abi. Eğer beni buradan istemiyorsan ben giderim. Hani son kez geliyorum. Gerçekten. Hani gözünün önünde olmamı istemiyorsan, canını sıkıyorsa ben gideceğim. Ama benim gidecek başka bir kapım da yok yani.
Derman. E gelsene oğlum. Ben hala araba kullanmayı bilmiyorum ki.
Şaka.
Değil, gel.
Gerçek ya.
Ya de haydi.
Sen hiç öğrenme ya. Tamam mı?
Ortadaki büyük tuşa da ayağını koy.